yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethinin sene-i devriyesi. bin dört yüz elli üçten itibaren iki bin efendim yirmi ikiye geldik. Demek ki efendim beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümü İstanbul'un fethinin sene-i devriyesi zannediyorum. E, demek ki bakın altı asra yakın böyle her sene şanla şerefle efendim kutlayabiliyorsak, idrak edebiliyorsak işte fetih budur. Evet, fetih yani bir ülkenin topraklarını fethetmek ama eğer o ülkede yaşayan insanların gönüllerini fethetmiyorsan, he, onların gönül kapılarını da fethe açmıyorsan, onları memnun etmiyorsan, sen girdiğin zaman zulüm gidip adalet gelmiyorsa, sen girdiğin zaman efendim karanlıklar kaybolup aydınlık girmiyorsa, ilim ge- geliyor, cehalet gidiyorsa, he, o zaman ne oluyor biliyor musun? İşte fetih öyle oluyor. Ya yoksa ne olur? İşgal olur. Evet, maalesef bugün bakıyorsun, he, küresel çete eline geçirdiği gücü Müslümanların kanını dökmek için, her yerde kendi menfaatlerini ön plana almak için, yani hani amiyane tabirle bir litre petrol için tonlarca Müslüman kanının dökülmesine razı olan ve bunun içinde efendim gözü bile kırpmayan, tüyü bile titremeyen böyle asrın firavunları, nemrutları, zalimlerini görüyoruz. Ama diğer taraftan bakıyoruz işte şanlı ecdat, şanlı Osmanlı. Ha işte onu da hazmedemeyen bir takım Bizans artıkları var ki maalesef zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyecek kadar da hainane ifadeler. Aslında bin dört yüz elli üçte zulüm bitti. Evet, zulüm bin dört yüz elli üçte bitti. Eğer zulüm bin dört yüz elli üçte bitmese Sultan Fatih ve o efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin övgüsüne mazhar olan komutanın ardındaki o övgüye mazhar olan efendim orduyla beraber İstanbul'a girdiği zaman Ayasofya'daki halk ne demişlerdi? He? Latin serpuşu görmektense, kardinal şapkası görmektense Osmanlı'nın sarığını görmeyi tercih ederiz demişlerdi. Değil mi? Çünkü Latin serpuşu varsa, çünkü kardinal şapkası varsa zulüm var, işkence var, he? Baskı var, her türlü sıkıntılar var. Dolayısıyla Osmanlı'nın sarığı gelince ne oluyor? O zaman adalet geliyor. Çünkü Müslümanlar geliyor. Çünkü onlar Kur'an'la geliyor. Kur'an'ın ahkamını, adaletini, efendim hürriyetini insanlara sunuyor. Ve böylece oradaki insanlar bile ne yapıyorlar? Osmanlı bizim topraklarımızla fethetsin diye özellikle Balkan ülkelerinde Osmanlı'nın lehine casusluk yapıldığı tarih kitaplarına geçmektedir. Çünkü hakikaten zulüm var, hakikaten sıkıntı var. Onlar efendim arenalarda, hipodromlarda aslanlara, gladyatörleri parçalatarak içkisiyle, viskisiyle, affedersin böğüre böğüre sabahlara kadar zevkten çığlık atan o sorumsuz imparatorların altında zulüm içinde ezilen o insanlar işte Osmanlı'nın fethiyle Sultan Fatih'in köhnemiş Bizans'ı tarihin çöp tenekesine atmasıyla zulüm ne oldu? Kalktı. İşte zulüm bin dört yüz elli üçte bitmiştir.